Çünkü Allah dininin yayılması için içtihat kapısını açık bırakmıştır. Dinin bugünlere kadar gelmesi, Hristiyanlık gibi iki yüz sene sonra tıkanıp körelen bir din olmamasının nedeni, Ebu Hanifelerin, Malik bin Enes'lerin içtihat kapısını kullanmalarındandır. Çalışıp gayret etmişler, dini canlı tutmuşlardır. Allah onlardan razı olsun. Ama bu dinin onların partisi gibi algılanması, yani Malik bin Enes partisi der gibi, dolayısıyla o iktidardayken nimetler onda, öbür mezhep iktidara gelince ihaleleri o dağıtıyor. Bu anlayış yüzde yüz batıldır. Ümmeti Muhammed'in tefrikadan gördüğü zarar sadece ülkelerinin coğrafi olarak bölünüp şu ülkeden iki ülke daha çıkarılması şeklinde değildir. Kabe'nin dibinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin başında bile aynı namazı aynı ezanla kılamayan Müslümanlar küfre, Yahudi'ye karşı nasıl birlik olup cihad edebilirler? Bir sabah namazında Resulullah'ın kabrinin yanındaki feyiz ve bereket bile sana aynı imama uyma heyecanı vermiyor. Melanet beş yıldız otelde bekliyorsun, haremde niye namaz kılmıyorsun dendiğinde bunların arkasında namaz olmaz diyorsun. Şef garsonun arkasında daha mı iyi mi namaz otellerde? Otel lobisinde oluyor da Resulullah'ın kabri başında niye namaz olmuyor? Böyle bir mezhepçilik Hristiyanlıkta olabilir. Ahmet bin Hanbel'in tırnaklarını bulsan da şifa diye kullansaydın ilaç olarak sen. Hangi Müslüman Ahmet bin Hanbel'e, Malik bin Enes'e dil uzatabilir? Ne hakla? Cumhuriyet çocukları olmadıkları için mi? Laiklik eğitimi görmedikleri için mi? Latin alfabesiyle yazılmış Kur'an görmedikleri için mi Ahmet bin Hanbel'ler kusurlu nesildirler? Asla. Onlar bu ümmetin dikilmiş başlarıdırlar. Dik başlı, onurlu, heybetli, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirasına kamilen sahip çıkmış insanlardırlar. Hiçbiri dünyalığa bir dakika tenezzül etmediler. Dünya ayaklarına geldi, ayaklarıyla teptiler onu. Ne maaşa tenezzül ettiler, ne forsa tenezzül ettiler. Allah'ın rızasından başka bir şeye razı olmadılar. Dört mezhep niye ortaya çıktı? Allah böyle murad etti. Bir başka hakikat daha var kardeşler. Ben Hanefiyim mesela. Ben Hanefiyim. İnsanlar da zanneder ki reşit olunca gittim savcılıktan belge aldım. Vatandaşlık belgesi. Sonra gittim partiye kaydoldum. Bundan sonra filan partiliyim der gibi. Fesübhanallah.
Amminin, yani halktan birisinin, benim gibi üç tane beş tane ilmihal okumuş birisinin mezhebi mi olurmuş bu dünyada? Yani ne demek ben Hanefiliği tercih ettim? Yani bu dördünü de önüme koydum. Baktım ki Ebu Hanife fena değil vallahi, daha, daha doğru yani, çok iyi söylüyor maşallah. E gel senin mezhebine gireyim dedim. Mobilya dükkanımı zannettim mezhepleri de bu mobilya bizim eve uygun diyorsun. Ebu Hanife'yi anlayacak adam Allah nazardan korusun. Demek ki sen de Ebu Hanife'den üstünsün ki onu anladın. Bir adam, bir adamın pehlivanlık kararını nasıl verebilir? Çekersin bir el ense, yatırırsın yere, bunun pehlivanlığı şöyledir dersin. Sen adamın yanında karınca gibi görünüyorsun, bu pehlivandır diye karar veremezsin ki. Bu pehlivan bu pehlivandan daha üstündür nasıl diyeceksin? Hangisiyle güreştin de tarttın kilolarını? Halk olarak, Müslümanlar olarak biz herhangi bir mezhebe abonelik, aidat ödemiyoruz ki. Dernek değil ki bu. Ben filanca dernekteyim, sen filanca dernektesin. Kardeşim, bizim doğduğumuz diyarda bize namaz öğretilirken Ebu Hanife'nin sistemiyle öğretildi. Biz de kendimizi Hanefi bildik. Bu kadar. Hocalarımız bile, okumuşlarımız bile Hanefiliği isteyerek, dileyerek yahut da e, işte inceleyip de bu Ebu Hanife'nin bazı e, hataları var ama gene bağışlayayım, hadi burada kalayım diyecek halleri yoktur ki. Biz hala hala Ebu Hanife'nin müçtehit olduğu şart çağlarda, yani müçtehit olduğu yaşında, onu ümmeti Muhammed müçtehit olarak ilan ettiği zamanda sözlüksüz Arapça kullanamıyoruz.